Mehmet Ali'nin belini büken.
Hayır, demeye diken programa İbrahim.
Esas tam nerelisin abi sen?
Kangal, kangal.
Benim ana tarafım Erzurum. Hoş başladı.
Arkadaş bir, bir aralar şarkıcılığa başladı.
Esas turnelerimiz ne güzeldi, turneler. Almanya turnelerine giderdik bir ay, iki ay değil mi? Bir keresinde yatmamışız o gün. Herkesin ben Almanya'da otelden, resepsiyondan oda numaralarını aldım. Herkesin odasını arıyorum ben şimdi Almanca böyle. Biz geberiyoruz gülmekten, otobüse bindik. Herkes küfürü yemiş ama kimse kimseye söylemiyor. Dedi ki herkes toplasın, ben kendi adıma dedi iki bin mark vereyim dedi. İbrahim versin bin... Yok dedi, ben kabul edemem dedim. Ben dedim bu gurursuzluğu yaşayamayacağım. Ben dedim ölmek istiyorum dedim. Onların odası yazar bilmiyor benim odayı. Ben pencereyi açtım, yaşamak istemiyorum dedim. Aa, dedim attım. Arkamdan Bülent Ersoy attı attı.
Ay gitti dedim, gitti Mehmet Ali intihar etti.
O pasajı bilmiyor ya, kendi odasındaki gibi sekiz kat biliyor. Oradan attı adam kendini. Şimdi arkamdan bir çığlığını duydum ben bunun. Bütün millet gülme de kesildi falan. Herkes böyle bir şok oldu, bayılır gibi oldu ben. Ben bir, bu sefer korkudan çıkamıyorum.
İsteksiz dansöz nasıl oynar?
İsteksiz dans ve saati de gecikmiş, tarizine söz vermiş. <laughs> Ama işini de yapacak ya. Oynuyor.
Abi müzisyenlere de bir ara diyor ki yani...
Saati kesin abi.
Ladies and gentlemen. Mına Mehmet Ali geliyor, Mehmet Ali. Gözler yol gösterir, gönül hükmeder. İnsanoğludur bu. Ha! Ah, yeter ki.
Mehmet Ali. Şimdi biz Mehmet Ali artık inceltiyoruz. İstanbul'da böyle çağırıyorlar. Mahe. Mahe.
Mahe.
Ya I, E, I karışık. İkisini bir araya, dördünü bir araya koy.
Dondur, dondur. Mehmet, bir yakın Mehmet Giralay.
Yalnız şaka gibi.
Bir şey söyleyeceğim. Fatih Ürek Arto karışımıymışım ben o zamanlar.
O ne lan öyle? Şimdi bana sesli harfleri söyle. Söyle bakalım.
Sen alçak.
Cane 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 işte meydane iyi gün dostum neredesin hani, neredesin hani?
Bana tekme tokat girsen söylemem yani.
Bana da bak.
Bana bana geldi, bana geldi.
Yani bak bana güvenip de ayırır zannetmeyin.
Has söylersen daha kolay.
Daha kolay.
Üç tuştas has toşaşap.
Üç tuştat haşaşaşap. Beni öldüreceksin ismini söylemekten tükendi sonra.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika.
Ya bu tam rezillik.
Ya ayıp ama ben hiç hile yapmadım bak, yemin billah ediyorum.
Nasılsınız star izleyenleri? Oturacağım yeri göstersene.
Ay, beni Beni görmezlikten geliyor.
Allah belanı vermesin.
Oy ben neden nasıl eder? Başım alıp para gider. Oy ben neden nasıl eder? Başım alıp para gider.
Hakikaten Allah cezanı verecek ha.